Lan ben nereye gidiyorum gece gece ya? Aşkımız için hazine bulacağız derken kurtlara kaptıracağız değil mi? Nerede lan bu hazine? Allah Allah. Şöyle diyor. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Allah'ım ne sürprizler yaşatıyorsun bana ya. Koca memlekette yer kalmadı. Geldik Zehra'nın malikanesinin bahçesini mi bulduk? Lan dünya ne küçük be kardeşim. Neyse. Aşkımız için yapacağız. Şöyle duvara da dayadık, hakkınızı helal edin. Tanıdık yer şimdi. Ay. Haydi bismillah.
Allah Allah. Oh my God. Hırsız bahçeyi kazıyor. Ziya. Koş Ziya koş.
Hey Allah'ım ya. Ulan o kadın kesin Tuğçe'nin arkadaşı da. Benden bir şey saklıyor ya kesin.
Ne oluyor ya? Efendim Zehra.
Alo Ziya, Ziya, Ziya. Bahçede hırsız var, koş.
Ne oldu? Hayırdır?
Bahçede hırsız var. Bahçeyi kazıyor.
Ne? Hırsız bahçeyi mi kazıyor? Niye bahçeyi kazsın hırsız ya?
Ay ne bileyim ben Ziya. Koş çabuk gel çabuk.
Öf tamam ya. Siz polisi arayın, geliyorum ben. Allah'ım ya Rabbim. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan gece gece kim kazar şimdi malikanenin bahçesini ya?
Az kaldı Banu, az kaldı seni prensesler gibi yaşatmaya az kaldı. Az kaldı.
Kimsin lan sen? Gel buraya. Gel. Gel. Kimsin lan sen? Kim?
C.E.
Ulan Şevket ne işin var lan burada?
Kardeşim inanma canım, ağzına buradamış.
He? Allah Allah. Bula bula bulayım buldum lan. Zehra'ların bahçesini mi kazıyorsun gerizekalı? Şevket, vallahi o haritayı bir tarafına...
Lan! Polis kaldır elleri, kaldır!
Heh, geldi benimki. Hadi bakalım.
Yavaş yavaş bana dönün. Dön, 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 dön! Oğlum manyak mısınız lan siz? He? Manyak mısınız oğlum? Ne işiniz var lan burada?
Ne yapacaksın Ünsal? Ha? Ne yapacaksın? Soktun bu eşeğin kafasına karpuz kabuğunu, bir hazine dedin adama. İstanbul'un her yerini kazıyor. Dur dur durdurabilirsin. Hadi bakalım.
Şevket. Kafana oğlum. Ya canım korkacak bir şey yok ya. Böyle şirin küçük bir köstebekmiş o.
Enişte ne köstebeği ya? O kadar büyük köstebek mi olur enişte? Gördüm diyorum.
Zehra, yanlış görmüşsün hayatım herhalde. Uyku şeyle, sersemliğiyle falan.
Ya.
Öyle bir şey yok ya. Baktık yani, yok yani kimse.
Neyse ben kaçayım artık. Size iyi geceler.
Köstebek gelirse ben haber veririm yine.
Yok artık.
Oturalım biraz.
Soğuk ama oturalım. İyi gelir.
Gel. Ya köstebek işte nereden çıkacağı belli olmuyor.
Ya Ziya kocamandı.
Üf, ya yok Zehra abartma, yok öyle bir şey ya. Yanlış görmüşsün ya, olur öyle şeyler.
Ay.
Of of. Bitmeyecek bizim derdimiz.
Çok sıkıldım her şeyden Ziya. Çok korkuyorum.
Neden?
Yine mutluluğumuza bir engel çıkardı.
Ya Zehra niye düşünüyorsun böyle şeyler? Bırak Allah aşkına, düşünme.
Nasıl düşünmeyeyim? Şimdi de Sokrat çıktı başımıza.
Ya Zehra.
Hı.
Kaçıp gidelim buralardan ya. Ha? Başka bir yere gidelim ya, orada yaşayalım. Orada evleniriz. Ha?
Ciddi misin sen?
Ciddiyim tabii, ne var ya? Gideriz. Bizi kimsenin tanımadığı bir yere. Yaşarız bir şekilde. Olmaz mı?
Olmaz mı hiç?
O zaman yarın sabah kimseye haber vermeden buradan basıp gidiyoruz. Var mısın?
Varım. Ben <laughs> yanımda sen olduktan sonra her şeye varım Ziya. Her yere giderim.
Canım.